Selamlar, bugün iyi pizza, güzel pizza oynayacağım. Eskiden bu oyun İngilizceydi. Solda oldu. Ha, pizza oğlum. Bizim rakibimiz hayırdır kardeş? Elleşme oğlum bize lan. Ne yapayım? Aynen çöplüğün işte. Pizza yerin senin çöplüğün. Çünkü çöpsün sen. Tamam hadi 625 sos peynir anladık hadi. Tamam paramız var he, malzeme kullandım mı para gidiyor he, anladık. Tamam. Bir de peynir tamam. Tamam. Tamam bırak oğlum ya bırak. He, şimdi şunu açsın. Hadi bakalım. Şöyle. Pişti. Hemen koyalım şöyle. Böyle. Böyle. Al. Heh. Bıraktım. Şöyle. Böyle. Şunu buraya koyalım. Al, ilk pizzamızı yaptık. Soslu peynirli. Mükemmel. He kesin sen geç kendi pizzana bak. Ona bak ya. Tamam sos peynir zaten bize başka bir şey yok. <laughs> Bize başka bir şey yok ki. Bir sürü şey yapıyor. <laughs> Yeter. Neyse. Böyle. Böyle. Hadi bakalım. Hadi pis pis pis. Oh oh oh. Geldi. Hop. Şöyle keselim. Böyle. Son kez de böyle. Vah. Al bakalım pizzanı. Ne yapayım? A a a a a a. He tamam, hangisi neyli pizza? Ay şöyle bir adam akıllı değil milleti. Ne uğraştırıyorsunuz ya? Sos peynir. Hemen verdik. Bekleyelim. Sol sağ. Sol sağ sağ sol sağ sol. Oh. Pizzayı hemen şuraya koyalım. Keselim. Hop. Hop. 623 pizza. Tamam hadi bay bay.
Tamam anam canım, sos olsun deseydin. Anladım ya. Peynir sos. Buraya koyalım. 52 TL diyor. Dolar mı? TL mi? Herhalde dolar içinde hesap yap. Şöyle altı dilim. Herkese altı dilim yapıyor. Kimse dilim dolmak falan demiyor. O yüzden ben altı dilim. Hadi bakayım. Güzel, 20 TL falan gelmiş. Aa. Sucuk alalım. Daha bir sürü malzeme var. Hadi bak ya. He tamam, sizi aldık diye her bir şey aldığımızda gelip duruyor oğlum, bir git la. Sen kendine bak, saylak seni, hayırdır? Sen kime seviyorsun la? Ya bana aslanla senin işini bitirelim. Tamam hadi hadi. Biliyor biz önce oynadık bunu. Eski videolarımda oynamıştım bir kere. Güzel. Hadi piş piş piş. Oh oh oh. Yandan yandan aman da aman. Herkese altı dilim veriyor pizzayı. Millet hiç bilemiyor çünkü dilimini söylemiyor. Söyleyeyim merak. Ben fırıncı değilim, pizzacıyım. Oo, soktuk. Oo. Yok, bu nasıl? Sucuklu, okey. Herhalde şey diyor bu. Sos, peynir, sucuk diyoruz. Sonradan yarısı peynirli, yarısı sucuklu pizza falan yapıyoruz. Yani spoiler verelim de abi. Tamam, şu pizzayı verelim. Şöyle. Güzel pizza. Hemen keselim altı dilime. Çünkü başka dilim bilmiyor. Verelim. He, şu pizzayı iyice yapalım. Video bit, bye bye. Bye bye.